Küresel Uyuşturucuyla Mücadele Eğitim Derneği Genel Merkezi olarak bugün de bayram olduğu için yönetim olarak ve halkımızla bir araya gelip ihtiyaç sahibi ailelerimize kurban etlerini dağıtıp bayramlaştık. Yetim ve öksüz çocuklarımızdan bir nebze de olsa onlara e, sevinçlerini paylaşıp bayram harçlıklarını verip gönüllerini kazandık. Küresel Uyuşturucuyla Mücadele Eğitim Derneği, kısa adı KUMED olan Genel Başkan Orhan Kılıç olarak her zaman madde bağımlılarını topluma kazandırmak için yapmış olduğumuz çalışmalar ve bağımlı ailelerine destek olma adına yetim, öksüz ve ihtiyaç sahiplerinin her zaman sesi olmaya ve onlara destek olmaya devam ediyoruz. Her zaman dediğimiz gibi uyuşturulmuş bir nesil değil, okutulmuş bir nesil için uyuşturucuya hayır diyoruz ve uyuşturucuya hayır diyenlerle beraber yol yürümeye devam ediyoruz. Uyuşturucuyla mücadele sadece devletin değil, tüm halkımızın sorumluluğudur. Buradan tüm halkımızın Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlar, hayırlara vesile olma temennisiyle iyi bayramlar dilerim.
E, merhabalar sevgili T V altmış üç izleyicileri. Bugünkü durağımız Küresel Uyuşturucuyla Mücadele Eğitim Derneği Genel Koordinatörü sevgili Osman Esat Bucak Beyefendi ile beraberiz. Öncelikle çalışmalarınız hakkında kısa bir bilgi alabilir miyiz sevgili Osman Esat Bucak?
Şimdi biz KUMED ailesi olarak son dönemlerde uyuşturucu ile mücadelede hızımızı daha da artırdık. Özellikle gece gündüz demeden saha çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Bu gençlik bizim, gençlerimiz yarınlarımız. Bu gençlerimize sahip çıkarak önce tedavi ettiriyoruz. Daha sonra mesleki e, yeterlilik belgesi vererek onları meslek sahibi yapmak için mücadele ediyoruz.
Peki e, sevgili Genel Koordinatörüm Osman Bey, şimdi uyuşturucu kullanma yaşı gördüğümüz, izlediğimiz kadarıyla on iki on üç yaşlara kadar inmiş durumda. Bununla ilgili yani valilikle veya e, belediyeyle görüşmeleriniz oldu mu? Bunlarla ilgili nasıl bir yol çiziyorsunuz şu an?
Şu anda e, uyuşturucuyla mücadele on bir yaşına kadar düştü.
Evet.
Gençlerimiz sahipsiz, aileler bilinçsiz. Bunun için belediyelerle, valilikle, kaymakamlıkla bütün temaslarımız sürüyor zaten. Ee, Sayın Genel Başkanım ve ekibimiz olarak elimizden geldiğince ailelerimizi bilinçlendirmeye çalışıyoruz.
Ve onun ailesindeki insanlardan bazılarını da meslek sahibi yapmak için elimizden gelen bütün imkanları seferber ediyoruz. Bunun akabinde onlara yardım için bütün kapıları çalıyoruz, çalmaya da devam edeceğiz. Bu gençlik bizim, bunlar bizim yarınlarımız, bunları biz öteleyemeyiz.
Peki ben şunu da söylemek istiyorum. Şimdi Şanlıurfa'mızda günübirlik evlerde, kiralanan günübirlik evlerde e, maalesef on iki on üçlü yaşlarda e, çocuklar saatlik ev tutuyorlar ve uyuşturucu kullanıyorlar. Bunlarla ilgili muhtarlarla veya farklı yerlerde görüştünüz mü?
Birkaç yerle görüşme sağlandı zaten. Gerekenleri de biz söyledik. Onlar da elinden geldiği kadar bunun altını çizmeye gayret gösterdiler. Onlar da elinden gelen bütün imkanları seferber ediyor zaten.
Peki son olarak biliyorsunuz idrak ettiğimiz Kurban Bayramı'ndayız. Kurban Bayramı ile ilgili Şanlıurfa halkına ve ailelere ne söylemek istersiniz?
KUMED ailesi olarak bütün halkımızın bayramını en içten dileklerimizle kutlar, saygılarımızı sunuyoruz. Bu gençlik bizim, gençlerimizin elinden tutalım, gençlerimizi uyuşturucu batağından çıkaralım.
Ben e, böyle güzel bir projeye imza attığınız için emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim.
Biz KUMED ailesi olarak size teşekkürlerimizi sunuyoruz.
İyi bayramlar.